Merhabalar. Bugün e, tehditvari gülümseme ve tehdit hareketleri, gerginlik hareketleri, e, rahatlama hareketleri üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Bununla ilgili de Yıldız Tilbe'nin e, bir röportajından örnek vereceğim. Yıldız Tilbe albüm tanıtımı yapıyor. Fakat e, anladığım kadarıyla daha önceden sıkıntılı olduğu bir e, muhabir var ve bulunmasından rahatsız. Rahatsızlığını da çok net bir şekilde de belli ediyor. Şu harekette olduğu gibi, biraz sonra bunların hepsini açıklayacağım. Bu harekette olduğu gibi rahatsızlığını da çok net bir şekilde e, belli ediyor. Ve daha sonra da e, en sonunda felaket geliyorum diyor ve muhabire sorduğu soru neticesinde çok ağır bir e, küfür ediyor. Evet. Öncelikle bir konudan bahsetmem lazım. Gözleri kapama yahut başı çevirme. Ee, bizim e, sözsüz iletişimde donma, kaçma ya da savaşma güdüsü dediğimiz e, bir konu var. Bunlar e, bir tehlike karşısında beynin ya don, hareketsiz kal emri vermesi, eğer ki donmak çözüm değilse kaç emri vermesi şeklinde yorumlanabilir. Tabii bu artık günümüz dünyasında hani çok fazla bunu kaçma şansımız olmasa da kaçamadığımız zaman hoşlanmadığımız, rahatsız olduğumuz şeye karşı kendimizi kapatırız. Nasıl kapatırız? Gözlerimizi kapatırız. Göz kapaklarımızla gözümüzü kapatırız. Elimizle çaktırmadan kapatırız. Başımızı çeviririz. Bunlar hep bizim kaçma refleksimizi gösteren işaretler ve rahatsızlığımızı gösteren işaretler. Şu şekilde görüldüğü gibi. Şu da vücudumuza dokunmayla alakalı olan hareketlere biz rahatlatma, adaptör hareketler diyoruz. Ee, kadınlar daha kibar bir şekilde çeşitli adaptör hareketler, rahatlama hareketleri yapıyorlar. Şekilde görüldüğü gibi parmak ucuyla vesaireyle boynun yanına dokunma bir şekilde e, buna bir örnek verilebilir. E, şuradaki göz çukurunun kapatılması yine buna bir örnektir. Erkekler için de Adem elmasının kapatılması. Evet. Şimdi başlangıçta e, röportaj yolunda gibi görünüyor. Cevap veriyor. Fakat e, dikkat ederseniz hani yolunda görünse de e, rahatsızlık bir şekilde belli. Nasıl belli? Özellikle e, yüz ifadelerinden belli. Bakın dudaklar aşağıya dönmüş.
Kaşlar da aşağıya dönmüş. Yüz ifadelerinde bu organların aşağıya dönük olması, ağzın kenarı, burun kenarının aşağıya dönük olması her zaman için olumsuzluğa, gerginliğe, öfkeye, rahatsızlığa işaret etmeli. Yukarıya dönük olması ise kaşların ve dudakların her zaman için e, keyif, mutluluk, e, iyi duygulara e, işaret etmekte. Bakın yine aynı şekilde cevap veriyor ama gözleri başka bir yere. Bunu çok sık görürüz zaten röportaj boyunca. Yine kaçma hareketinin, rahatsızlık hareketinin bir benzerini, bir e, türevini burada görebiliyoruz. Evet.
Ağır küfür savuracağı bayan muhabirde ilk dakikalarda gayet
Bu şekilde bakın yine e, muhabire şu tarafa geç şeklinde söylüyor. Fakat e, şuna dikkat etmek lazım. Söyleme şekline özellikle dikkat etmek lazım. Bakın
gayet samimi.
şu el hareketine dikkat edelim. Parmak zaten hani belirgin bir şey. Parmağı hepimiz biliriz. Parmağın uzatılması tehdit etmeyi gösteren e, ve parmağın yine aynı şekilde uzatılması ayağını denk al, ayağını denk al şeklinde yorumlanabilecek, tehdit etme şeklinde yorumlanabilecek, hepimizin ya bizi kendimize yapıldığı zaman rahatsızlığımızı ortaya çıkartacak bir harekettir. Bir diğeri ise avucun yere doğru bakması. Avuç içi bizim kalbimiz gibidir. Avucunu göstermemek her zaman için yine aynı şekilde kendini kapatma ve bir rahatsızlık verisidir. Bununla beraber avucun aşağıya doğru bakması yine e, son derece ciddi bir tehdit, dominantlık, bir baskınlık göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu hareketlerin aslında tamamında e, şu muhabire şu yorumu yapıyor. Sürekli e, mesajı veriyor Yıldız Tilbe. Bak ayağını denk al, dikkatli ol, yapacağından haberdarım. E, muhtemelen bunu yapacaksın ama yapma. E, çünkü ben bundan rahatsızım şeklinde aslında sürekli bunu ifade ediyor. Ama maalesef e, ya bu sinyalleri okumak istemiyor muhabir ya da e, işine gelmiyor diyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Bakın yine aynı şekilde gözleri kapatıyor. Bundan sonra yine aynı şekilde başını çeviriyor. E, yani çok net aslında işaretler. Şimdi e, bir soru soruyor. Bakın, albüm dışı bir soru sormak istiyorum diyor. Albüm dışı soruda Yıldız Tilbe'nin bir anda ifadesi değişiyor. Bakın.
Ya.
Hemen yüz ifadesi değişiyor. Kaşlar aşağıya doğru kalkıyor. Bakın bir anda şu mikro ifadeye dikkat edelim. Bir anda iki kaş birden yukarı kalkıyor. Alnın kırışması zaten bir gerginlik belirtisi. Kaşın yukarı kalkmasını da biz hep annelerimizden babalarımızdan da biliriz. Yapma hareketidir bu. Yapma diyor. Yapma. Bakın burnun kenarları da hafiften kalkmış vaziyette. Ben bundan rahatsızım ve bunu yapma diyor. Şimdi tehdit gülümsemesine birazcık değinmek istiyorum. Bakın. Gülümsemenin gerçek olup olmaması, gülümsemenin gerçek olup olmaması elmacık kemikleri ve göz kenarlarından anlaşılan bir konu. Neden? Gerçek gülümsemede biz ağzımızın kenarlarını mümkün mertebe yukarıya doğru, gerçekten keyifli bir gülümseme ise yukarıya doğru kaldırırız. Yukarı doğru kaldırdığımızda ister istemez elmacık kemikleri yukarı doğru kalkar ve bunun, bununla, bu sebepten dolayı da bunların yukarı kalkmasıyla göz kenarları buruşur. Dişlerin de tamamını gösteririz ya da göstermeyiz. Fakat şu gülümsemeye dikkat edelim. Ağzın kenar, ağız kenarları yanlara doğru açılmış. Yanlara doğru açılması dişlerin bakın tamamını göstermeye yarıyor. Ama hangi dişlerin? Üst dişleri göstermeye yarıyor. Üst dişlerin gösterilmesi, üst dişlerin gösterilmesi karşı tarafı tehdit anlamına geliyor. Bunun kökenleri aslında çok geride aramak lazım. Nerede aramak lazım? Ta bizim ilk atalarımızda vahşi hayatın devam ettiği yıllarda aramamız lazım. O zamanlar insanların en güçlü silahı neydi? Bir tanesi ısırmaktı. Dişler ciddi bir e, silahtır aslında. Karşı tarafı tehdit etmek istediğimiz zaman ne yapıyoruz? Dişlerimizi ortaya çıkarıyoruz. Ve bunu nerede görüyoruz? Atıyorum e, köpeklerde de görüyoruz. Bunu primatlarda da görüyoruz. Bunu maymunlarda da görüyoruz. Dişleri ne yapıyoruz? Karşı tarafı tehdit etmek için dişleri yukarı kaldırıyoruz. Ha biz o hayvanlar gibi kabaca şey yapmıyoruz. Onlar gibi artık bizim azı dişlerimiz de yok. Buradaki sivri dişlerimiz de yok. E, kes böyle kırıcı dişlerimiz de yok. Ama o eskiden gelen alışkanlık bir şekilde hala devam ediyor. Yani bu gerçek bir gülümseme değil. Bakın dikkat edin, hiçbir şekilde yanlarda buruşmamış. Ağız kenarı yukarı değil, kenara doğru açılmış. Sadece ve sadece üst dişler görünüyor. Kafayı da çevirmiş. Ciddi anlamda aslında tehdit ediyor karşı tarafını. Yapma diyor. Bakın tekrardan yapmamasını ikaz ediyor. Bu tehdit edici gülümsemeye bir örnek. Bu uzun yıllardır bilinen bir konu. Bunu Ray Whistle da bir e, kitabında yazmış. E, Evil, Evil Fish de e, yine aynı şekilde e, hayvanlar aleminde de bu tespitleri yaparak e, insanla uyarlamış. Yani bu bilinen bir hareket. Gerçek bir gülümseme değil.
Bakın İbrahim Tatlıses'ten bahsediyor. Ziyarete gitti. Vurulduğu zaman ne yaptınız falan filan. Gülümsemesi devam ediyor. Bir de şu var. Gülümseme anlık bir şeydir. Yani gülümsersin ve biter yani en nihayetinde. Yüzde donan ifadeler hiçbir zaman için gerçeği ifade etmezler. Korku anlıktır. Korkarsın ve geçer. Şaşkınlık bir anda şaşırırsınız. Şaşırıyorum yani sürekli olarak şaşıramazsınız. Bir anda şaşırırsınız, o şaşkınlık biter. Gülmek, gülümsemek de böyle bir şey. Atıyorum bir espri yapıldı, güldün geçtin ya da birisini gördün, sevindin, güldün geçtin. Bu şekilde yüzde donan gülümseme, yüzde donan öfke, bakın, şaşkınlık falan, bunlar hiçbir zaman için gerçekçi yüz ifadeleri değildir. Bunlar zorlamayla ortaya çıkmış ifadelerdir ve hala karşı tarafı bakın aslında tehdit ediyor. Gittiğiniz zaman vuruldan gittiniz mi, ettiniz mi, alakanız devam ediyor mu falan gibi saçma sapan bir soru soruyor muhabir. İlişkiniz ne durumda diyor. Fakat işin ilginç tarafı bundan yaklaşık bir iki sene kadar önce ikili arasında bir programda çok ciddi bir kavga çıkıyor ve zaten araları çok ciddi sıkıntılı. Bu sıkıntıyı biz nereden aslında hiç bunu bilmesek de biz bakın burnun kenarları yukarıya doğru kalkmış. Kaşlar aşağıya doğru yine aynı şekilde inmiş. Ve e, Allah şifa versin diyor. Yani ben bu konuda aslında yorum yapmak istemiyorum diyor. Muhabir devam ediyor. Aramadınız mı tekrardan diyor. Yine aynı şekilde Allah şifa versin diyor. İfadesi belli. Ee, yani yapmaması için aslında bakın bir anlamda artık tehdit de etmiyor. Yalvaran gözlerle bakıyor. Yapma diyor tekrardan. Ama e, muhabir ısrarla devam edince ısrarla devam edince e, telefonla bir daha aramadınız mı diye sorunca yine aynı cevap veriyor. Bakın şuradaki ifade çok önemli. Şuradaki mikro ifadeye dikkat edelim. Kaşlar yukarıda ortaya doğru kalkıyor. Alnın tamamen gerilmiş durumda. Yani ciddi bir aslında sıkıntı var ortada. Yine aynı şekilde Allah şifa versin diyor. Ama artık bundan sonrası tamamen kopmuş vaziyette, ee, karşı tarafa ağır bir küfür ediyor. Ağır bir küfür ediyor. Yani bunun aslında çarşambanın gelişi perşembeden belli. Bunun olacağı, bu şekilde alacağı, bu şekilde e, sıkıntı olacağı çok net bir şekilde ortada. Ama maalesef bu sıkıntı görülemediğinden ya da görülmek istenmediğinden e, üzerinde durulmadığından felaket geliyorum diyor ve en son bu şekilde sonuçlanıyor.